Türk pop müziğinin kraliçesi olarak bilinen Nazan Öncel'in oğlu, Serkan Öncel, bir süredir aşk yaşadığı Pınar Hanım ile Amerika'da evlendi. Nazan Öncel, albüm çalışmaları nedeniyle oğlu Serkan'ın düğününe katılamadı. Şarkıcı Nazan Öncel'in, yıllar evvel, Salih Öncel ile olan evliliğinden dünyaya gelen oğlu Serkan Öncel, bir süredir aşk yaşadığı sevgilisi Pınar Hanım ile Amerika'da nikah masasına oturdu. Nazan Öncel, oğlunun bu mutlu gününde çekilen fotoğraf karelerini sosyal medya hesabından paylaştı. Nazan Öncel, yaşadığı mutluluğu, bize de bayram böyle geldi. Bu vesileyle herkesin bayramını kutlarım, sözleriyle dile getirdi. Ancak ünlü şarkıcı, albüm hazırlığı içinde olduğu için oğlunun düğününe gidemedi. Hatırlanacağı üzere, Nazan Öncel, geçtiğimiz ay, Mersin konserinde, oğluma Mersin'den kız kaptık demişti. Öte yandan Nazan Öncel, ilk evliliğini, bin dokuz yüz yetmiş üç ila bin dokuz yüz seksen beş yılları arasında, Salih Öncel ile gerçekleştirmişti. Nazan Öncel'den, Serkan adında bir oğlu bulunan Salih Öncel, iki bin on yedi yılında, yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle, hayatını kaybetmişti. İşte o Serkan Öncel, geçtiğimiz günlerde, Amerika'da, sessiz sedasız evlendi. Peki, Nazan Öncel kimdir? Nazan Öncel, pop ağırlıklı müzikler yapan, başarılı bir şarkıcı olmasının yanında, aynı zamanda, çok başarılı bir söz yazarı ve bestecidir. Çok ufak yaşlardan itibaren, müzikle ilgilenmeye başlamış ve notaları, henüz altı yaşındayken öğrenmiştir. Gitar ve mandolin, ilk öğrendiği müzik enstrümanlarıdır. on dokuz yaşındayken, İzmir Radyosu'nun düzenlediği yarışmada, birincilik kazanmış ve müzik kariyeri de bu sayede başlamıştır. Kariyeri boyunca, pek çok albüm çıkartmış ve beste yapmıştır. Özellikle, Bir Hadise Var adındaki albümüyle büyük çıkış yakalamıştır. bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkarttığı Sokak Kızı albümü çok sevilmiş ve Nazan Öncel'e Sokak Kızı lakabı takılmıştır. Henüz on sekiz yaşındayken evlenen Nazan Öncel'in zor bir çocukluk geçirdiği bilinmektedir. Nazan Öncel, altı Şubat bin dokuz yüz elli altı tarihinde İzmir'in Karşıyaka ilçesinde dünyaya gelmiştir. Nazan Öncel, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Salih Öncel'le evlenmiş, bin dokuz yüz seksen beş yılında kendisinden boşanmıştır. Daha sonra bir evlilik daha yapan Nazan Öncel, iki bin on yedi yılında bir boşanma olayı daha yaşamıştır. Üniversite eğitimini iletişim sanatları üzerine almış ve Newport Üniversitesi'nden elli yedi yaşındayken mezun olmuştur. Nazan Öncel'in bazı popüler albümleri şunlardır.
bin dokuz yüz seksen iki yılında, Yağmur Duası, bin dokuz yüz doksan bir yılında, Bir Hadise Var, bin dokuz yüz doksan dört yılında, Ben Böyle Aşk Görmedim, bin dokuz yüz doksan beş yılında, Göç, bin dokuz yüz doksan altı yılında, Sokak Kızı, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, Demir Leblebi, iki bin üç yılında, Yan Yana Fotoğraf Çektirelim, iki bin altı yılında, Yedin Bitirdin, iki bin sekiz yılında, Hatırına Sustum, iki bin on bir yılında, Hayvan, iki bin on dört yılında, Bazı Şeyler, iki bin on sekiz yılında, Durum Şarkıları adında, çok sayıda albüm ve hit parça bestelemiştir.